Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yine gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz yine, dediğim gibi. İki kere söylemem gerekiyor herhalde. Şimdi burada yeni etkinlik gelmiş ve sekiz bit şeyimin şey gelmiş, sonunda bir zafer oluyor. Bize sekiz ve sekiz bit. Böyle bir şey veriyor işte. Ücretsiz. Bala şey dolduracağız. Ay. Süper Ender savaşı alamıyor muyum ya? O zaman işte yıldız gücüm var lan. Benim oha. Benim bir de öyle şeyler yok gibi. Neyse. Soygunmuş. Şeyimiz o sekiz biti arkadaşlar, çok almak istiyorum ya. <laughs> on sekiz biti çok almak istiyorum. Irmak. Ananı. Bu yanasını. Eğer bu maçı kazanamazsak ayvayı yedik arkadaşlar. Bu maçı kazanamazsak ayvayı yedik. Ona göre ay anasını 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 bu anasını. Arkadaşlar yeniliyoruz ya. Arkadaşlar koskoca destansı şeyim var, karakterim var. Bu bile ne işe yaramıyor ya. Canım azaldı. Bot bir. Ya oğlum, ağzını burnunu kırayım ben. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar ya. Al işte yeniliyoruz. Al işte ayva yedik işte biz. Al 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 al. Sonunda ay anasını. Lan kuruyun. Lan oğlum kuruyun. Lan kuruyun. Oğlum bir. Bir can. Arkadaşlar koruyun burayı. Oğlum bu nasıl şey? Lan. Yemin ederim. Yemin ederim böyle kötü oynamayacaktık. Böyle kötü oynanmaz ya. O hemen şey yapacağız zannettim lan. Dört şey de açtık. Dur arkadaşlar, burada yeni şey geldi.
İçerik kodu geldi. O otuz bir miydi neydi? otuz bir değildi, yok. Neyse. Joker yazacağım ben. Arkadaşlar benim kulübüme katılmayı unutmayın. Kulübüm böyle. Ve ben şey biriktireceğim. Kutu biriktireceğim. Ondan sonra açacağım. Neyse. Haydut koltuğunu almışım. Ben de niye alamıyorum? Rastgele kostüm. Haydut Colt değil arkadaşlar. Ben şeyi alacağım. Ne onun adı? Ben arkadaşlar El Primo aldım. Ben El Primo'yu alacağım çünkü arkadaşlar daha hemen yeneriz, daha iyi oynarız diye düşünüp Surge var. sekiz bit var, bir de El Primo. Oy. Gerçekten çok iyi. Aga ben şimdi bunları şuradan şöyle hop bom. Bunları böyle şey yapayım. Ay anasını. Aga be. elli altı şeyleri kaldı. Ben siz burayı koruyun. Ben şey yapacağım. Oh. Arkadaşlar bizim şeyi koruyun. Bak buraya koruyun. Yoksa ayva yedik bak. Hay anasını. Lan. Valla. Ayva yediniz siz. Ama biz de yiyebiliriz. Dik. Beni. Ya. Aga ya. Ben oynamıyorum ya. Yemin ederim oynamıyorum ya. Bu ne ya? Şey seçtim. Yanları. Dynamite seçeceğim ben de. Brawl Stars oynamayı seviyorum ama bazen gıcık oluyorum. Ya aman. Küfür etmek istemiyorum şimdi ama. Allah'ım ya. O baz var.
Lan oğlum bak. Bak benim asabımı bozma. Benim asabımı bozma oğlum. Bak vallahi vururum, billahi vururum. Ağzını burnunu kırarım senin. Sen sekiz bit mi diyorsun? Ağzını burnunu kırayım ben. Hay anasını ya. Lan sen nasıl geliyorsun buraya? Sen nasıl geliyorsun buraya? Hay anasını, böyle olmaz ya. Aga bu şaka mı? Aga bu şaka ya. Yemin ederim bu şaka. Oh sonunda. Ama yenildik. Al işte. Ayvayı tamamen yedik. on dokuz elmasa üzgünüm dostum. Benim o kadar yok. Neyse büyücü barlayı alalım. Elmas kapmaca değil de başka bir şey yok mu? Aga be nasıl yeniliyoruz ama ya. Ben böyle şey görmedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ahmet Sefa Yurttaş kanalında abone olmayı unutmayın, benim arkadaşım. Ona da abone olmayı unutmayın ve benim kanalıma da. Yoksa siz yine ağzınızı burnunuzu kırarım. Arkadaşlar ben, ben size öyle şey yapar mıyım? Yapmam. İlk videomu da izleyin arkadaşlar. Pardon, onu izlemeyin. Orada sesimi çıkartmadım derken ve attık. Oy attık. Çok iyi. Şimdi senin ağzını burnunu kıracağım. Orada öyle yan sen. Yan. Yandın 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 sonunda öldü. Ben bu büyücü barlayı çok seviyorum ya. Allah'ım yarabbim çok iyi öldürüyor bu. Uf, iki attık ve maç bitti. Pusat S S pusat attı. Uf, çok iyi. sekiz kupamızı alalım. Bakalım bize başka neler bekliyor. Şu. Evet, başladı. Yeniden oyun. Bu arada arkadaşlar şeyim yaşım dokuz, pardon on. on nereden? dokuz nereden çıktı ya? Allah'ım sen prosun ama çok da pro değilsin ya. Bak benim canımı öldürme. Benim canım. Oli. Oğlum adam ol. Yemin ederim sizi mahvederim. Bak bunları atarım. Buraya bir daha gelemezsiniz ha. Bak.
Buraya gelme. Ağzını burnunu kırarım. Bu alevlere şey yaparım. Ağzını burnunu kırarım diyorum sana. Sen oraya iyice bir şey yap bakalım. Bak ben seni koruyorum orada. Destek veriyorum hadi. Lan ne yapıyorsunuz? Uy ben aldım ben aldım ben aldım. Lan ben aldım lan ben aldım. Lan ben aldım. Lan oğlum ben alamadım. Acaba Acaba bizimkiler acaba gol atabilecek mi? Az sonra. Hadi. Atabilirsiniz. Lan yardıma. Ulan vurdurtmayın. Oy anasını lan. S S Pusat. Yine aynı şeydi. S S Pusat. Pusat bizim şeyimizdeydi. Ya oyun takıldı ya. Sonunda onu öldürdüm. Sen niye bizim kaleye geliyorsun lan? Ay anasını oğlum, koruyun. Koruyun lan. Koruyun lan. Lan. Oğlum yenileceğiz işte lan. Yenildik işte lan. Yenildik aga. Dört kupam gitti ya. Yemin ederim dört kupam gitti. Ama arkadaşlar jeton alacağım. Ya. Oğlum ya. Neyse. Oğlum bir Türk yok mu ya? Kronik P. Kronik P'li mi? Mesela ben Ender Büyücü Barley. Artistler bak mini mini Pekka. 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 Oğlum top boş. Oğlum. Ağzını burnunu kırarım senin. Ağzını burnunu kırarım lan. Sen kime kırıyorsun lan?
Oh sonunda. Oğlum. Kralsın tamam biliyoruz. Lan. Aga biz yandık. Biz yandık. Aga. Şurada takılıyorum ben, gidiyorum topla. Oğlum bana yardıma gelsenize. Yanıma gelmiyorsunuz ya. Yemin ederim var ya tam bir salaksınız. Allah ben bu salak bir takımda niye şey oldum? Hmm, Spike efsane misin? Hiçbir şey yaramıyorsun ya. E, kaptırıyorsun beni dövüyorsun. Beni dövüyorsun. Bana ne? Uzatmalara mı gidecek acaba? Ay anasını. Aga be. Oğlum ne oldu lan bizim takıma? Lan bizim takıma ne oldu? Bizim takım şu anda G G. Bizim takım şu anda G G. Takım şu anda G G'di. Yani çok beceriksizdi. Niye bu kadar beceriksizdi anlamıyorum. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Çift, çift zafer elli altı, tek zafer otuz. Arkadaşlar bugünlük Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Biliyorsunuz birazcık hasta gibiyim. Ama o yüzden böyle bazen konuşamıyorum. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. on beş dakikalık bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Belki e, belki atamayabilirim. Belki gelmeyebilir. Bilmiyorum ama neyse. İnşallah atabilirim. Buradan size Bundan size hiçbir şey vermiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.